Öyle çok malzemesi yok ama evde ne varsa onunla yapılmış.
Telaşası çok.
Malzemesi yok ama benim telaşası çok ağır.
Bir motor odun gider.
İsmail bası diyorlar ince ne yani?
Yağlılar. Ha, yağlılar adını söyleyin köyün gari.
Yağlılar helvası. Karıştırmıyorlar kaynar.
Ha, devam et madem hadi gar şerbeti yap havlıyı gar.
Tamam şerbeti işte ılık diyorsun ya.
Diyecek bir yandan.
Ya ısındı mı korkma sizin.
Şu arkadan ateşi de gelecek şekilde.
Baş yaptım. Bade ayaklanmış zaten.
Bu çok sinirli ya, genç ya.
Gençler.
Olmuyor, olmuyor. Tamam. Bildiğiniz gibi yapın.
Hep bir yana şey etti mi de o zaman altı şey etmez. Karışık yapıyoruz. Biz her yana şey ettiyor o zaman kızarıyor.
Kemiğimiz yok ama oğlum ağzımızda. <laughs> Şeylerimizi çıkardık attık ateşte. Çocuğum. Bak. Ben size ölçüyorum, gösteriyorum. Siz de yaparsanız öyle yapın.
Olmuş halini.
Ben sana diyorum o nereye götüreceksin yaydın şeye.
Azıcık daha kızardın. Sen de gel buraya benim.
Ha, kaşık kaşık mı yeniyor bu?
Kaşık kaşık yeniyor.
Ha.
Bir de el ayak sokmayın.
Evet.
Pek çok işiniz kadın kızım benim. Gelin bakalım.
Bir kere.
Su yoktur herhalde.
Su var yine dün gene gördük biz orayı.
Söyleyeyim, helvamız hazır. Afiyetle oğlum. Afiyet şekeri olsun yavrularım.
Bir de üstüne sanatçılar bizim.
Yağların meşhur tatlısı bu. Biz bunun düğünlerimizde, nişanlarımızda, sünnet cemiyetlerimizde atadan dededen gelen gelenektir bu. Ha, bu köye has bir şeydir. Tamam mı? Devamlı yaparız biz bunu. Başka hiçbir yerde yapılmaz.
Basma helvası yapıyoruz.
Evet. Kaç yıldır yapıyorsun teyze?
Biz mi? Beni sorarsan ben 40 yıldır yapıyorum. Çok zor yapılışı var. İlk önce sütünü koyarız.
Evet.
Sütünü kaynatırız. Ondan sonra ununu katarız. Ununu bir saat pişiririz. Ununla.
Evet.
Ondan sonra onu bir güzel karıştırırız. Karıştırdıktan sonra orada kalburdan geçiririz. Burada kuruturuz.
Burada onu bir burada elleriz, bir daha daha elleriz. Ondan sonra burada kuruturuz. Geçiyor. Ondan sonra burada kızardırız. Kızardıktan sonra şerbeti ıslarız.
Evet.
Ondan sonra kararız. Seni kaseledim mi 3 ay garanti veririm durması için buzdolabında.
3 ay.
3 ay. Bunu nişanlarımızda, düğünlerimizde yaparız.
Ha, yapımı zahmetli olduğu için mi?
Çok zahmetlidir bu. Bunun zahmeti çoktur kuzum.
Evet, onun için kalabalık olduğu zaman
Kalabalık olursa iyi olur. Biz kendimize bunu 5 kilo 10 kilo sütten yaparsak kendimiz yapabiliriz.